Merhaba değerli takipçiler. Ben Celal Safar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kutuları görüyorsunuz. Bu kutuları şifresi var arkadaşlar. Bunun şifrelerinden sürpriz hediyeler kazanacağız. Bu hediyeleri nasıl kazanırlar onu göstereceğim. Daha önce bir video çekmiştim. O videoda zaten bazı arkadaşlar hangi kutularda şifre olup hangilerinde olmadıklarını merak ediyorlardı, bilmiyorlardı. O yüzden bunları da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Pepsi Max, Pepsi kutu kola arkadaşlar. Şunların kapakları var. Şu açma kilitleri var arkadaşlar. Şunu görüyorsunuz. Şunların şurasında var arkadaşlar. Şurada var arkadaşlar. Şu kilidin altına yazılı. Ama burada değil. Burada değil arkadaşlar. Ya herhangi burada da değil. İçerideki kilit var ya, açılan kapak. Onun içinde de değil. Başka yerde de değil. Ha, burada da değil. Başka yerlere bakmanıza gerekiyor arkadaşlar. Bu da Coca-Cola Zero Sugar var. Bunlar da aynı şekilde. Yani sizin dikkat etmeniz gereken yer şurası. Şu açma kilitlerinde deligi yok arkadaşlar. Bu delikli olanlarda yok. Delikli olanlarda şifresi olmuyor arkadaşlar. Ya daha daha uygulamasını indir, şey yap. Öyle bir şeyler yazılan boş yok falan değil ama boş. Onlar boş ama bunlar dolu. Şifreli olan bunlar arkadaşlar. Bu da orijinal tat. Bunda da aynı şekilde. Ha, bakın bunun da deliği yok arkadaşlar. Sadece bir tane delik var. Şu delikli olmayan şu açma kilidin şurasında yazılı. Hatta ben şurada. Bu da Lipton Ice Tea. Bunda da aynı şekilde. Bunu da KazandıRio uygulamasından bu şifreyi girerek herhangi bir hediye seçebilirsiniz arkadaşlar. Aynı daha daha uygulamada olduğu gibi KazandıRio'da da aynı şekilde. Bu ikisi KazandıRio uygulamasına ait. Yani KazandıRio uygulamasından şifreleri girip sürpriz hediyeleri kazanabilirsiniz. Bu da daha daha uygulaması üzerine. Daha daha uygulaması üzerinden PUBG Mobile UC mi şey kazanabilirsiniz. Trendyol özel şey var, para var. Onları da kazanabilirsiniz. Ya olmasa başka da şeyleri de kazanabilirsiniz. Öyle bir hediyeler var arkadaşlar. Çekilişe de katılabilirsiniz. Bunlar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bu tarz içerikler üretmemi istiyorsanız videomu beğenip takip etmeyi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir de şu Pepsi Max kolalar var arkadaşlar. Bunları da göstereyim deyip sakladım. Şunları açıyorsunuz arkadaşlar. Kapağını. Şu kapakların içinde bir şifreler var arkadaşlar. Şu kapakların içinde.
Şu şifreleri de yazarak KazandıRio uygulamasından hediyeler alabilirsiniz arkadaşlar. Cipslerde de var. Cipslerin de bazılarında dış yüzünde bir boş yok falan yazılı bir kağıt var. Yazılı uzun. Onlarda yok. İçeride olanlarda var arkadaşlar. İçeride olan boş yok falan yazılmıyor. Sadece bir beyaz kağıt uzunluğuna yazılmış. Orada şöyle ya uzaktan bakarsan görünmez ama yakından bakarsan bir görünecek bir şekilde bir inceden yazılmış bir şifre var. O şifreye girerseniz de 1, 2, 5, 10 Trendyol hediye para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha önce kazanmıştım. Bir tanesinden 3 lira, bir tanesinden 1 lira, 4 lira falan kazanmıştım. Onlara da dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçeceğim. Oradan şu kapaktaki olan şifreyi hatta size şöyle göstereyim de. Şunu kopartabilsem. Heh, şöyle. Bunu koparttık arkadaşlar. Şimdi daha iyi görünecektir. Ha, bunu da şey yapayım. Şunda delik yok arkadaşlar. Ha, şunda. Şurası başkalarında delik oluyor. Şu delik olan yerde, delik olmayan yerde arkadaşlar şifreler var. Ha, bunda var, eğer görebiliyorsunuz şifre bunu burada. Bunun altında değil, kutuda değil. Sadece açma kilidinde. Bu açma kilidi olduğu için bunun altında yani. Öyle şey yapabilirsiniz. Şimdi ben uygulamaya geçeceğim. Hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Ama kazandığım PUBG Mobile olur ya da şey olur. Bunlardan size hediyeler de yapmak istiyorum. Hazır videoyu izliyorsanız sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda zaten bir hediye kodu koyacağım. Ondan da alıp yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi daha daha uygulamasının içine girdik. Önceden de ya Google'den ya da daha daha uygulamasını indirerek siz giriş yapabilirsiniz. Giriş butonu var oradan. Benim 300 puanım var. 300 puana ne alabileceğiz onu göstereceğim. Fopskert'e 20 TL'lik hediye. Bunu alalım. Evet, 100 arkadaş 20 TL hediyesini seç. Onaylıyor musun? Onaylıyoruz diyelim. Bu da hediye kodumuz arkadaşlar. Bunun fotoğrafını çekeyim. Evet, bu fotoğrafı çektik. Bunu çektikten sonra siz daha Popscard uygulamasının içine var. İçine girdikten sonra bu şifreyi girmeniz lazım arkadaşlar. Hemen kullan. Veya ben şimdi kullanmayacağım. O yüzden sonra kullanacağım. Orada kalsın. Şimdi böyle bir şey var. Keşfet.
Diyor. Şimdi şu kutulara gelelim. Şu kutuya basalım. Kutu olanlara. Oradan şifreye girmemiz lazım. Önce bir tanesinin şifresini girelim. AK büyük harfler bile arkadaşlar. AK I L L 8 A. Şifremiz bu arkadaşlar. Kaç tane? 2, 4, 6, 8 tane. Bu şifreye gireceğiz. Ne diyor arkadaşlar? Çarkı çevir. Kazanmaya başla. Evet, şimdi çarkı çevireceğiz arkadaşlar. Hangisi bize denk gelecek? Ona bakacağız. Çeviriyoruz. Haftalık Fizy premium yolu. Hediyeni gör. Hediyeyi görelim arkadaşlar. Bu da hediye kodumuz arkadaşlar. Bunu da kopya etmemiz lazım. Bir tane daha gireyim. 3 kutu vardı zaten. Bir tanesini girdik. 2 kaldı. Şifreyi kopyaladık. Şimdi baştan gitti arkadaşlar. Bir daha gelmem lazım ya. Arkadaşlar şimdi son kutumuz. Bunu da buraya gireceğiz. Ama bunu göstermeyeceğim size. O yüzden kendim gireceğim. Arkadaşlar daha önce 20 TL Fups kartı 20 TL özel hediye kazanmıştık. Onu gireceğiz. Buraya tıklıyoruz. İndirim kodu giriyoruz. Fups Fups D57 G D57 G 57 G C G B C G B F 8 I F F 8 8 I.
Büyük harfler bile arkadaşlar. Şimdi hemen katıl diyelim. 12 lira falan param vardı. Tebrikler, 20 TL hesabına yüklendi. Tam alışverişlerinde kullanabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım paramızı, kaç para kazanmışız. Bakın 12 TL 50 kuruş verdi. Şu anda 32 TL 50 kuruş oldu arkadaşlar. Bir arkadaşımız daha önce bir şey yazmıştı. Ayda bir kere oluyor arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Şimdi geçen ay Ağustos'ta ben 20 lira almıştım. Bu ay Eylül. Eylül'de de 20 lira. Daha sadece her bir kullanıcının tek bir ayda sadece 20 lira kazanma hakkı var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi aklıma bir şey geldi. İstanbul kertelerde marketlerden alışveriş 150 lira alışveriş yaptığınızda 75 TL böyle bir şey geldi. Kampanya geldi. Eğer isterseniz onun da videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazdırıp bildirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın 20 TL ben kazandım. Onun da bir videosunu talep gelirse çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de KazandıRio uygulamasından bakalım arkadaşlar. Önce şunlardan başlayalım. Coca-Cola'lardan. Şifreyi okut veya şifreyi yaz. Böyle bir şey seçenek geliyor. Şifreyi ben kendim yazacağım. Şimdi tamam diyoruz. Hangisini seçmek istiyorsanız buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Haftalık Fizy var. PUBG'de geçerli 10 PC bir adet. Bu bitmiş arkadaşlar. Ben Trendyol'dan 5 TL cüzdan hediye çeki. Bunu devam et. Şimdi ne yapmamız lazım?
Şifreyi okut. Veya cüzdanı gitti öyle bir şey. Tebrikler, 5 TL Trendyol cüzdan hediye çeki kazanma şifre kaldı. He, bir şifre daha okutmamız lazım arkadaşlar. 3 şifre de 5 TL veriyor arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Bir şifreyi de okutalım. K8K W C Y P A P A Z F. Tamam diyoruz. Yerine de aynı şekilde. 5 TL Trendyol cüzdan hediye çek kazanma 2 şifre kaldı. Bu şifreleri de kapakların şifresinde girelim. Ne olacak acaba? Bunu da bu arada kabul edecek mi acaba? Z K8 F I T 1 N 63. Tamam diyoruz. 2 GB kadar internet hediye. 5 TL Trendyol cüzdan hediye. Bunu da alalım. Devam et. Bunda da bir tane kaldı.
这个问题吗？
35 35 Q F8 F8 Q Q 95 9 F. Evet arkadaşlar. Bunda da iki şifremiz kaldı. İki tane 1 litrelik Pepsi Max vardı. Onun da şifrelerini girdik. İki tane de, bir tane de Pepsi, bir tane de Lipton Ice Tea şifremiz vardı. Onları da girdik. Daha yine 4 tane de 5 lira. 5 lira veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi artık benim Şifrelerim kalmadı. Artık bu kadar. İki tanesi, her birinden iki tane iki tane yetmedi arkadaşlar. İki tane iki tane oldu. Dört tane olması lazım. İki tane eksik bizimki arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de şifrelerden, bu kutulardan şifreleri okutarak hediyeleri alıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız beğenip takip etmeyi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.